Ah, şu lanet olası alarm. Ha? Olamaz. Çok geç olmuş. Ah, şu, şu tacımı takayım. Ah. Hemen postaya bakmam gerek. Oh, olamaz. Bugün Sandy, Sandy'nin doğum günüymüş. Nasıl unutabildim? Hmm, acaba ne hediye alsam? Hmm, buldum. Pasta tabii ki de.
İyi günler efendim. Ne istemiştiniz?
Oh, ben en iyi gün ve en iyi pastanızı istiyorum.
Aa, tabii ki de. Son bir pastamız kalmıştı zaten. Onu da size verebiliriz.
Oh, bu ne de güzelmiş. Teşekkür ederim. Kaç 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 lira?
Aa, sizin için bugün bedava. Duyduğuma göre Cindy'nin doğum günüymüş. Bu da benim hediyem olsun.
Oh, çok teşekkür ederim. Sizi de doğum günü partisinde bekleriz.
Peki, gelmeye çalışırım. İyi günler.
Size de.